İşte az bilinen ama hayatınızı değiştirebilecek 10 gerçek. 1. Beyin, gerçek ile hayali ayırt edemez. Beyniniz düşündüğünüz şeyleri gerçekmiş gibi algılar. Bu yüzden pozitif düşünmek stres seviyenizi düşürüp başarıya ulaşmanızı kolaylaştırabilir. 2. Bir alışkanlık ortalama 66 günde oturur. Yeni bir alışkanlık edinmek veya eski bir alışkanlıktan kurtulmak istiyorsanız yaklaşık 2 ay boyunca istikrarlı olmalısınız. 3. Telefonunuzu sabah uyanır uyanmaz kontrol etmek stresi artırır. Beyniniz uyandıktan sonra bilgi bombardımanına tutulursa stres hormonu, kortizol seviyesi yükselir ve gün içinde daha gergin hissedersiniz. 4. Gülümsemek beyninizi mutluluk hissiyle kandırabilir. Yapay bile olsa gülümsemek beyinde mutluluk hormonlarını tetikler ve moralinizi yükseltebilir. 5. Daha fazla su içmek enerjinizi artırır. Yorgunluk hissinin en yaygın nedenlerinden biri susuz kalmaktır. Daha fazla su içmek zihinsel ve fiziksel performansınızı artırır. 6. Az ışıkta okumak gözleri bozmaz. Yaygın inanışın aksine az ışıkta okumak geçici bir yorgunluğa neden olabilir ama kalıcı göz bozukluğuna sebep olmaz. 7. Sabah kahvesini uyandıktan hemen sonra içmek verimsizdir. Vücut kortizol hormonu ürettiği için sabah kalkar kalkmaz kahve içmek yerine 1-2 saat beklemek daha etkilidir. 8. Derin nefes almak stres seviyesini düşürür. Stres anında yavaş ve derin nefes alıp vermek, kalp atış hızınızı düzenleyerek sakinleşmenize yardımcı olur. 9. Günde sadece 10 dakika doğada vakit geçirmek ruh halinizi iyileştirir. Doğada kısa süreli yürüyüş yapmak bile depresyon ve anksiyete seviyelerini düşürebilir. 10. İnsanlar söylediklerinizin %90'ını değil, hissettirdiklerinizi hatırlar. Karşınızdaki kişiyi etkilemek istiyorsanız ne söylediğinizden çok nasıl söylediğiniz önemlidir. Eğer videoyu beğendiyseniz destek olmak için beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Düşüncelerinizi ve eklemek istediklerinizi yorumlara yazın, hep birlikte tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.